Ormanda bir grup hayvan insan gibi yönetilen bir ülke kurmaya karar vermiş. Tilki başkan olmuş, tavuklar muhasebeci, domuzlar ise mal depolamakla görevliymiş. İlk iş olarak dev bir buğday ambarı açmışlar. Tavuklar fiyatları ve kirayı belirlemeye çalışmış. "Benim tüylerim parlak. Bu yüzden buğdayın yarısı bana ait olmalı." Tilki hemen atılmış. "Haksızlık var, zekam var, fiyatı ben belirlerim." Domuzlar gizlice buğday çalmış. Rafları doldurup kendi çıkarlarını güvenceye almışlar. Kaplumbağalar ağır ağır yiyecek dağıtmaya çalışsa da tilki ve domuzların açgözlülüğü tüm sistemi felç etmiş. Ama kısa süre sonra fark etmişler ki hayvanlar aç, ambar dolu ama kimse kendini sorumlu hissetmiyormuş. O sırada yaşlı baykuş gökyüzünden bakmış ve bağırmış. "Ev kirası maaştan yüksek olan bir ülkede hükümet ayakta duruyorsa o ülkede büyük bir zeka sorunu vardır. İnsanlar gibi davranan sizler açlık ve bencillik içinde sisteminizi ayakta tutamazsınız." Aç kalanlar sızlanırken bazıları depolarını, kasalarını gizlice artırmakla meşgulmüş. Kendi çıkarını her şeyin önüne koyan düzen zamanla çöker. Açgözlülük hem bireyi hem toplumu yok eder. Kayıp Sayfa der ki, hikayeden çıkarılacak ders şudur. Açgözlülük ve menfaat çürümüş düzenin temelidir. Kendi çıkarını her şeyin önüne koyan toplum açlık ve adaletsizlikten kaçamaz. Gerçek düzen ve güven, fedakarlık, paylaşmak ve sorumluluk bilinciyle sağlanır. Aksi halde herkes kaybeder.